Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün bu bölümde, yani ikinci bölümde tarıma başlayacağız biz ikimiz.
Ha.
Gel.
Tohum, tavuk yumurtaları falan onlarla uğraşacağız.
Aynen. Aynen.
Sen burada şey yap.
Ne?
Yani tarımla ilgili aletleri yap.
Tamam. Dur çapa yapayım ben hemen.
Ben şu evin etrafındaki mantarları toplayayım.
Tamam. Ben de hemen şöyle bir çap.
Tarla yok ya, ben onu. Bir tane varmış.
Ne oldu?
Ama kaç?
Ben gidiyorum şey toplamaya.
Ne?
Tohum.
Tamam sen tohum kaz. Burada bir sürü var. Neyse. Zombi kafa atacağım. Ay vurdu at. Ay. Yürü lan. Hoppa şimdi. Kar topu yapayım mı?
Hı?
Neyse boş ver. Kürek olsaydı kar topu yapardık. Aa bir tane yumurta buldum bile. Böyle giderken yemek falan da.
Tamam.
Domuz bak buldum. Biz gavuruz. <laughs> Domuz eti yiyoruz.
Tövbe ya.
Oy creeper.
Oha. Bir inekten 3 tane et çıktı.
Aynen bana çok oldu. Ya neyse yemeyeceğim. Bir yer buldum ama. Oo bir sürü mantar yaptım. Bitirelim 3 tane. Aa yerde varmış bir sürü, bir dakika. Ya orada gezerken
Kaç tane tohumun var?
tohum.
Ha.
Ben tohum fazla kasmıyorum. Arada sırada alırım tohumları.
Tamam.
Şu an mantar kasıyorum ben. Acayip mantar kastım. Oo ben kılıç niye almadım yanıma ya? Kılıç olsaydı var ya ben gidiyorum kılıç yapacağım.
Bende tahta var bir tane yedek.
Neyse ya.
Ama o da işe yaramaz.
Aa kamış var.
Lay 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 lay.
Kamış işe yarıyor mu?
Ne?
Kamış.
Kamış.
Evet.
Yarıyor tabii. Onlardan şeker yapıyorsun, şeker şeyi.
Pancarı.
Şekerleri de kitaba dönüştürüyorsun. Kağıda. Kağıtları da kitap yapıyorsun. Enchant basıyorsun, yani büyü basıyorsun. Yani işe yarıyor.
Ya abi creeper takıldı peşime. Yürü git ya. Aha tavuk.
Ne yapıyorsun inek kardeş? Pardon. Örümceğe inek diyen ilk insanım.
Oo bir sürü yumurta var.
Sesin kısıldı ha senin biraz.
Benim.
He?
Veya şimdi de
Ha iyi.
bazen gidiyor mikrofon öyle de.
Oba.
Ben bayağı bir tohum topladım.
Düşüyordum.
13 tane.
Helal.
Onlardan da buğday yapıp ekmek yaparız. Oh kebap.
Bende kaç tane var? 15 tane var bende.
Oo. Vallahi mı?
Ben böyle şey yapıyordum. Giderken kesiyorum.
İyi. Süper.
Bende 20 tane mantar var şu an.
Bir de ne oluyor biliyor musun? Mesela yapıyorsun ya. Mesela sen bir tane ekiyorsun. Bir tane yaparken buğday haline gelince iki tane veriyor. Yani çoğalıyor gittikçe.
Ha. Şimdi şunları kes. Bir tane çıktı ya o kadar şeyin arasında. Domuzcuk. Ben koyun çıktı, tekme atayım mı? <laughs> Onu ben donduracağım bak. Suyun tam yanında bekle. İzle. İzlerken.
Lan oyun kasmaya başladı. Neyse tamam düzeldi.
Yani bana da derdim şimdi oldu.
Uuu. Burada bir şey var ya.
Koyunun altını kırdım. Ah be kaçtı. Kaçma lan, gel buraya. Kaçıyor. Aa, kaçıyor. Ha, öyle ya. Ben onu öldürmeyecektim. Suya atacaktım. Neyse öldü.
Yazık. <laughs> Bende 30 tane var.
Bir tane et. Ne? Tohum.
Ha.
O bende 18 tane. Tohum kasmayı bıraktım şimdi.
Tamam ben de şimdi bırakırım. 40 tane olsun.
Tavuk arıyorum ya. Tavuklar çok lazım oluyor. Hem etleri de güzel.
Aynen.
Seviyorum.
Tavuk.
<laughs> Aa, inek.
Var ya tavuk pilav ne güzel oluyor. Neyse.
Oh.
Konuyu açmayalım.
Şimdi bak buradan atlasam ölür müyüm? <laughs> Çıktım bir tane tepeye.
<laughs> Hiç atlama bence sen.
Yavaş yavaş ineyim de bir şey falan. Lan. Ha, düşüyordum da neyse.
39.
50 yaprak sence.
Ha?
50 yaprak.
Tamam 41 oldu. 50 yapayım bırakayım. 43. Burada var ya bir çimen var. Toplaya toplaya bitmez o derece. Yani elimi sallıyorum böyle taramalı tüfek gibi geliyor her biri.
Orayı biliyorum. O bir sürü çimen vardı.
Aynen.
Hatta böyle sarı çiçekler var. Orada mısın?
Aynen.
Ha, orayı biliyorum ya. Ben orada birkaç tane vurmuştum. Nerede ya?
50 tane. Tam 50 tane.
Tamam.
Neredesin? Işınlanıyorum.
Ay, gelme sakın yanıma, kayboluruz.
Yok oğlum ölsek de bir şey olmaz yine. Spawn points eve yaptım.
Sen eve git.
Ev nerede? <laughs> O sorun işte.
Kil çek eve git.
Neyse. Şu şeyleri de alayım. Oha, mushroom şey, kırmızı mantar ağacın üstünde. O ne lan?
Ne işi var onun orada?
Aynen.
Oo buldum mu? Hayır ya çiçekmiş. Kırmızıya sandım mantar ama değil.
Şöyle mağaraları yapıyorlar. İçi de boş oluyor ya. Beni sinir ediyor.
<laughs> Şimdi
Şimdi eve gitme vakti.
ben eve gittim mi bakacağım şimdi gittim eve. Evet.
O zaman ben sana ışınlanıyorum. Vay. Vay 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 vay.
Mantar var. O 21 tane mantar oldu.
İyi. Benim de 6 tane kırmızı mantar. 6 tane.
Fidanları ektiğimiz fidanlar çıkmış.
Ha.
Tarlayı hemen şu arka bahçe olmaz şuraya yaparız. Gel bir.
Tamam, ben buraya yap.
Şuraya yaparız.
Tamam sen git, ben yapmaya başlayayım.
Şimdi çit yapalım bence. Çit yapalım ilk de.
Tamam. Kaç dakika oldu?
Bakalım ona. 7 dakika oldu daha var.
Tamam, daha var. Ben şimdi gideyim bayağı bir ağaç keseyim.
Şu an ben evet şunları koyalım depoya. Tohumları sana atayım mı?
Tohumlar at.
Al attım yerde. Sandığın orada gel.
Dur. Geldim.
Sandığın oraya gel. Sandığın oraya.
Şu an 69 tane tohum var ve bayağı bir çok. Normale göre.
Şimdi mantar var. 23 tane mantarımız. Hayır 23 değil 35 tane mantar var. Ve 3 tane kırmızı.
Süper.
Sonra deri var.
Dur dur dur.
Deri.
Bir dakika.
Et.
Bende de kırmızı var. Kaç tane kırmızı koydun?
9 tane kamış. 3 9 oldu.
Ben kırmızı 9 tane koydum.
Ben 3 tane koydum.
2 tane yumurta. Bunu harcamayalım.
Bende de 2 tane yumurta var.
Bunu. Şunu pişireyim dur. Oha, burada 14 tane demir var. Aldım.
Bak al bunları da saymıyorum.
14 tane demiri koydum, 20 tane oldu. Demir zırh yapalım mı kendimize?
Tüy.
Yok, kova yapacağız onları, doğru.
Kova ne işler su için?
Hı hı.
Şeyden su.
Sınırsız su kaynağı yapacağız biz. Ben yapmayı biliyorum.
Nasıl?
Böyle 4 karelik bir alan yapıyorsun. Bak şöyle. Şuraya, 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 şuraya işte. Bir şuraya koyuyorsun, bir şuraya koyuyorsun, sınırsız oluyor.
Su.
Hı hı.
Demir kova kaç tane istiyordu?
3 tane demir.
Tamam. Oo bak tohum da bundan kız.
4 tane aldım yani.
Şuraya yapalım bak. Çit nasıl yapılacaktı ya? Bir dakika çit.
Çiti ben yaparım, sorun yok. Ben tamam.
Hani çit yap ki ya etrafını çitleyelim.
Sen git demir falan aramaya başla. Tarla bende. Tarla benim işim.
Demir tamam o zaman. Abi bir de karnım acıkmış benim, ben gideyim yemek yiyeyim.
Ben de koydum orada, pişiyordu. Gördün mü?
4 tane yumurta var elimde.
Al pişiyor bak.
2 tane kendim aldım, bir tane senin.
Yo ben aldım.
Ha tamam, hepsi benim mi?
3-3. Bölüştük.
Bir sürü yemeğimiz var. 9 tane normal bir sürü yemek. 9 tane kamış var ha. Şimdi tamamdır.
İyi. Gel gel bir.
Bir dakika dur, şunu yanıma.
Kamışları getir buraya. Neredesin?
Hava karardı.
Neredesin?
Tam geliyorum bir dakika. Arkadaşlar gel.
Gel gel oraya gitme gel. Yanıma gel.
Neredesin?
TP'len.
Ha gördüm.
Koş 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 koş. Kamışları sırayla suyun önüne diz.
Buraya mı?
Hı. Tek tek.
Şuraya.
Hı. Tamam. Hepsini diz öyle. Tamam. Büyüsün onlar. 3-3 olsunlar. Bize daha karlı sağlar. Kar sağlar.
Dur dur daha gideyim mi? Karşıda falan var.
Git git. Varsa git.
Dur kendime sonra sandalye yapacağım ben. Neyse bence şimdi eve yavaş yavaş girelim.
Bu bölümü 20 dakika yapalım mı?
Ya yaparız bilmiyorum. Şu an dur. 5 tane kömür. Kömür var ya, bayağı var.
Tamam. Ben de 32 tane şey yaptım. Hemen bunları dönüştürüp. Dur uyuyalım gel.
Aynen.
Oha. Bir uyudum, evin dışını görüyorum şu an.
Aynen, niye böyle oldu?
Oha lan, evin dışı. <laughs> Kamera.
Bana niye öyle?
Uyuyor musun sen?
Aha.
Ben de uyumuyorum. Allah Allah. Bir daha uyuyayım. Ha şimdi oldu.
Tamam bende de oldu. Dışarıyı görüyordum, bir de zıplıyor, böyle bir şey oluyor. Ha, bunlar bir şey mi yapıyor yoksa? <laughs>
Şimdi şunları dönüştür.
Ben şimdi gidiyorum. Dur sandalye yapacağım kendime bir dakika. Hiç ağacım yok. Sende var mı ağaç?
Ağaç var. 64 tane.
Atsana.
Atayım mı?
At at. Kaç tane attın?
64 tane.
64 tane niye attın?
Dur. Ben bunları şeye dönüştüreyim. 32 32.
Bir dakika.
Lan. 16 8 8. Tamam. Tamam. Şöyle tamam. Tamam. 20 tane fence oldu. Yeter mi?
Ne?
20 tane fence.
Yeter.
Şimdi gel sana sınırsız su kaynağını yapmayı öğreteyim.
Bir dakika ben gidiyorum. Gördün mü beni?
Aa.
Aa gidiyor, hayır. Sandalye gidiyor.
Nereye gidiyorsun lan? Sen neredesin ki?
Tam karşıdayım evin.
Ha, evet gördüm. Bataklıklarda.
Sandal gidiyor ya.
Sandal mı yaptın?
Evet.
<laughs> Niye? Neyse. Şimdi o zaman ben başlıyorum.
Bir dakika dur dur, ben gidiyorum şeye. Eve gidiyorum. Kamışları aldım.
Tamam.
Düştü, biraz daha kamış vardı, bir dakika. Ters yöne mi gidiyorum lan, nerede?
Ah.
Ha be. Sandal kırıldı. Niye kırıldı?
Sandalye derken?
Sandal dedim.
<laughs> Sandalye sandım. <laughs> Dur.
Şimdi bir tane daha yapacağım. Nerede, bir dakika dur dur, bir tane daha yerde vardı ya. Bir dakika bekle.
Ya onları boş ver ya. Sen git şey topla. Neydi? Kömür falan topla işte. Demir falan. Şöyle. Sesin geliyor mu? Sesin gelmiyor.
Geliyor bir dakika, geliyor bir dakika, bir dakika. Bir şey yapıyordum da. Bir dakika bekle.
Oyun kasmaya başladı benim.
Niye?
Bilmiyorum. Neyse geçti. Ben niye geldim buraya? Heh tamam. Hatırladım.
Aa tavuk var. Tavuk var. Öldüreyim mi?
Öldür.
Bunlarla da bir tane çiftlik yaparız. Yumurtaları hep kırarız oraya. Çiftlikte şey yaparız.
Tamam.
O kaçalım. Şu kamışları da. Tamamdır. Bak kamış daha fazla oldu. Daha nerede var kamış ya? Ben bir yerde daha görmüştüm.
Tamam ben şimdi başlıyorum hazırlıklara.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur.
64 tane. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Sınırsız su kaynağını yapmadım ya. Hey. Ses gelmiyor.
Ya bir dakika işim var da mikrofon tutuyorum arada sırada, bir dakika.
Tamam. Şöyle sınırsız su kaynağı yaptım. Şuraya. Bir de şuraya. Bir de şuraya. Tamam. Süper.
Geldim.
Tamam.
Şimdi şuralara atacağım mı suyu? Şuraya atacağım. Buraya da. Bir süt, bu tohumlar ne tohumu? Buğday mı?
Hı hı.
Tamam.
Bunların üstünde zıplama ha. Zıplarsan bozuluyor. Lan zombi ölerek, ay yanarak öldü. Ölerek yandı. <laughs> Tövbe ya.
Aa. Tamam.
Ben geldim.
Geldin mi?
Şimdi ne yapacağız?
Ben şu tohumları ekiyorum. Bayağı bir yapacağım herhalde buna. Çünkü tohum daha 52 tane var. Lan niye zıpladın üstünde? Bozuldu. <laughs> Sen burada mısın? Batuhan.
Efendim.
Burada mısın?
Buradayım, buradayım.
Tamam. Dur çekil.
Bir dakika şimdi. Buraya bir kamışları var ya, bunun yanına koysak böyle su koyup olur mu?
Olur ama kum olması lazım.
Olur.
Kum da alırız.
Kum mu lazım? Niye?
Kum olması lazım illa.
Tamam ben bak çok güzel bir ortam yapacağım. Bekle sen. On numara bir. Ay, yo, ben kum olmadan yere de koydum.
Vallahi mı?
Hı hı.
İyi.
Bak şimdi. Sadece suyun yanına koyuluyor galiba.
Tamam. İyi.
Bak şimdi bir sürü bu kumları temizleyeceğim.
Gel o zaman gel. Buldum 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 gel. Ah. Getir, ben çok iyi bir fikir buldum.
Bir dakika bir dakika, şunları ben kırayım.
Onları alıyorum ben. Şu taraftakileri.
Neyleri?
Kamışları.
Al al. Ben öyle yapacaktım. Alacaktım. Onun etrafını koyacaktım su yapıp. Şimdi bunları da koy koy koy.
Çok iyi bir fikir buldum bak şimdi.
26 tane kum.
Bak şimdi.
Ben benim gibi yapacağım. Bak şöyle yapacaksın değil mi? Şu etrafını kazacaksın.
Yok.
Oraya su koyacaksın. Nasıl yapacaksın?
Böyle.
<laughs>
Sonra gel bak, bu sınırsız ya. Bak gel.
Ha.
Şuraya koyalım. Neydi? Şurayı kazıyım. Sırayla buraya dizelim hep.
Ney?
Su koyacağım buraya. Şeker kamışı dizelim buraya. Oh!
Aa.
Oo, korktum lan.
Kapatalım orayı. Bir dakika, bende şey var. Çık. Çık oradan, çık çık çık.
Kapattım. Dur hatta şurayı kapatalım dur. Altını.
Ben gideyim oradan. Çık çık. Çık oradan.
Kapat. <laughs>
Neyse.
Dur. Bir de şuraya koyayım.
Allah. Ha, tamam. Buraları kapatayım mı? Şurayı.
Hı hı. Şimdi sınırsız su kaynağından alayım şunu.
Su gitti. <laughs> Su al. Koy oraya. Bu tam ortasına dizelim bence kamışları. Ama ben gidip sandal yapıp kamış bulayım.
Yo yo, tam ortasına gerek yok.
Tamam.
Bütün her yere diz.
Yok yok. Kamış bulacağım.
Tamam. Kamış var mı sende?
Kamışlar yok işte sandal yapıp alacağım.
Tamam.
Nerede lan? Ha. Alayım biraz. 15 tane. Şimdi bir dakika.
Lan. Ver. Hı.
Bir. İki tane yapayım çünkü hemen kırılıyor ya.
Tamam. Ben de şuraya devam edeyim.
Stick. Et. Şimdi bin. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Nereye?
Sandala bindim gidiyorum.
Ha <laughs> dedim ne oluyor? Kaç dakika oldu?
Ha bakayım bayağı uzun sürdü bu. O 20 dakika oldu. Tamam.
Oo, tamam. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Yüklemesi zor oluyor dediğim gibi. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam.